Çoğu insanın motor yağınızı karardığı anda değiştirmeniz gerektiğini düşündüğünü biliyor muydunuz? Evet, bu en büyük motor yağı efsanelerinden biri ve inanın bana bu buzdağının sadece görünen kısmı. Yağ renginden sentetik yağ yanılgılarına kadar araç sahiplerinin parasına, performansına ve hatta motor ömrüne mal olan bir ton yanlış bilgi var. Bu videoda aptal insanların düştüğü en iyi 10 motor yağı efsanesini ortaya çıkarıyoruz. Bu yüzden videoyu izlemeye devam edin. Bu efsanelerden herhangi birine inanıp inanmadığınızı öğrenin ve yorumlarda belirtin. Hadi başlayalım. Birinci efsane. Motor yağının siyahlaşması onun mutlaka değiştirilmesi gerektiği anlamına mı geliyor? Bu konu çoğu kişinin doğru sandığı ama aslında tam olarak öyle olmayan yaygın bir inanışı gündeme getiriyor. Evet, yağ çubuğunu çıkarıp simsiyah bir sıvıyla karşılaştığınızda içinizde bir endişe uyanabilir. Bu yağ kesinlikle kirli, hemen değişmeli diye düşünebilirsiniz. Ama durum her zaman bu kadar net değil. Gerçekte motor yağı zamanla koyulaşabilir ve bu tamamen normal bir süreçtir. Çünkü motor yağı çalıştıkça yüksek sıcaklıklarla temas eder ve bu süreçte oksitlenir. Ayrıca yanma sonucu oluşan artık maddeleri içinde tutarak işlevini sürdürür. Bu da yağın renginin koyulaşmasına neden olur. Fakat unutmayın, bu koyu renk her zaman performans kaybı anlamına gelmez. Tıpkı koyu renkli bir kahvenin bayat ya da zararlı olmaması gibi. Asıl önemli olan yağın hala koruyucu özelliklerini sürdürüp sürdürmediğidir. Bunu anlamak için basit bir test yapabilirsiniz. Parmağınıza biraz yağ alıp iki parmağınızın arasında gezdirin. Eğer yağda tanecikli, pütürlü bir yapı hissediyorsanız bu artık görevini yeterince yerine getiremediğini gösterir. Ama bu his yoksa siyah rengine rağmen hala etkili şekilde çalışıyor olabilir. Bu yüzden sırf rengi koyu diye motor yağı değişimi şartmış gibi düşünmeyin. Bir dahaki sefere biri size siyah yağın kesinlikle değiştirilmesi gerektiğini iddia ederse ona bu bilgileri anlatın ve belki de gereksiz yere tamirhaneye gitmekten kurtulun. İkinci, daha kalın yağ daha iyi koruma sağlar. Kalın motor yağı yüzeyler arasında daha yoğun bir tabaka oluşturarak parçaları daha iyi koruyabilir gibi görünür. Bu da kulağa mantıklı gelir. Daha yoğun yağ daha fazla koruma sağlar, değil mi? Ancak durum her zaman bu kadar net değil. Özellikle günümüzdeki modern motorlar söz konusu olduğunda önerilenden daha kalın bir yağ kullanmak tahmin ettiğinizden daha fazla soruna yol açabilir. Neden mi? Çünkü her yağ her motor için uygun değildir. Kalın yağın akış hızı daha düşüktür.
Bu da özellikle soğuk havalarda motoru ilk çalıştırdığınızda yağın önemli parçalara ulaşmasının gecikmesine sebep olabilir. O ilk birkaç saniyede yağın geç ulaşması motorun aşınmaya karşı savunmasız kalmasına neden olur. Modern motorlar ise çok hassas toleranslarla üretilmiştir ve düşük viskoziteli yağlara göre optimize edilmiştir. Bu nedenle üretici tarafından tavsiye edilenin dışına çıkmak verimi azaltabilir, yakıt tüketimini artırabilir ve zamanla motorda kalıcı hasarlar meydana getirebilir. Tabii ki bazı eski motorlar, özellikle yıpranmış olanlar, daha kalın yağdan geçici olarak fayda görebilir. Fazladan viskozite aşınmış yüzeyleri biraz daha iyi koruyabilir. Ancak bu durum modern araçlar için geçerli değildir. Aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen yağ türü motorunuzun sağlığı için en doğru tercihtir. Sonuçta bu motorları tasarlayan uzmanlar hangi yağın en iyi performansı vereceğini bilir. Özetle kalın olan her zaman daha iyi değildir. Doğru yağ motorun uzun ömürlü çalışması için en önemli faktördür. Üçüncü, sentetik yağlar sızıntıya sebep olur. Bu eski efsane hala bazı sürücüler tarafından doğru sanılıyor. Evet, 1970'lerde sentetik yağlar conta ve keçelere zarar verebiliyordu. Ancak günümüzde durum tamamen değişti. Modern sentetik yağlar motor parçalarını korumak ve ömrünü uzatmak için özel olarak formüle edilir. Aşırı sıcaklık ve zorlu koşullarda bile daha iyi performans gösterirler. Eğer sentetik yağ geçtikten sonra bir sızıntı fark ederseniz, bunun nedeni genellikle daha önceden aşınmış bir konta olur. Sentetik yağ sadece bu sorunu görünür hale getirir. Yani bu efsane yüzünden aracınızı daha iyi koruyacak bir üründen mahrum bırakmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Dördüncü, sentetik yağ geçerseniz geri dönemezsiniz mi? Kulağa dramatik geliyor, değil mi? Sanki motorunuz bir kez lükse alışınca artık başka yağı kabul etmeyecek gibi. Ama gerçek şu, sentetik yağdan geleneksel yağa sorunsuz bir şekilde geçebilirsiniz. Motorunuzun bir hafızası yoktur. Daha önce hangi yağın kullanıldığını umursamaz. Önemli olan üreticinin önerdiği doğru viskoziteyi ve yağ türünü kullanmaktır. Sentetik ve konvansiyonel yağlar karıştırılabilir ama en iyi performans için tek bir türe sadık kalmak genellikle daha iyidir. Sentetik yağ yüksek sıcaklık ve zorlu koşullarda daha iyi performans sunar. Geleneksele dönmek bu avantajları azaltabilir ama motorunuza zarar vermez. Kısacası bu tek yönlü bir yol değil. Kaliteli bir yağ kullandığınız sürece motorunuz mutlu olur. Üretici tavsiyelerine uyun ve gönül rahatlığıyla seçiminizi yapın. 5.
Filtreyi değiştirmenize gerek yok mu? Yağ değişiminde filtreyi es geçmek, birkaç lira tasarruf etmek gibi görünebilir. Ama bu durum duş alıp kirli kıyafet giymeye benzer, etkisiz ve zararlı. Yağ filtresi motora zarar verecek kir, tortu ve parçacıkları yakalamakla görevlidir. Zamanla bu kirleri tutarken tıkanır ve işlevini yitirir. Filtre değişmezse yeni koyduğunuz yağ kısa sürede kirlenir. Daha kötüsü tıkanmış bir filtre yağ akışını engelleyebilir ve motor parçaları yeterince yağlanamaz. Bu da aşınmayı artırır. Çoğu yağ filtresi sadece tek bir yağ değişimi için tasarlanır. Yani filtreyi atlamak önemsiz bir detay değil, motorunuzu riske atmaktır. Her yağ değişiminde filtreyi de mutlaka yenileyin. Bu küçük adım motor ömrü ve performansı için büyük fark yaratır. 6. Tüm katkı maddeleri aynıdır. Kulağa kolay geliyor, değil mi? Raftan bir katkı maddesi alın, yağ dökün ve yolunuza devam edin. Ama gerçek bu kadar basit değil. Tüm katkı maddeleri aynı değildir ve yanlış olanı kullanmak faydadan çok zarar verebilir. Katkı maddeleri belirli motor ihtiyaçlarına göre özel olarak formüle edilir. Örneğin bazıları yarış araçları gibi yüksek basınca maruz kalan motorlar için, bazıları da yüksek kilometreli araçlar için contaları koruyup sızıntıları önlemek üzere tasarlanır. Soğukta çalıştırma kolaylığı veya aşırı sıcaklıklara dayanım sağlayan formüller bile vardır. Yani bu ürünler herkese uygun değildir. Rastgele bir katkı maddesi kullanmak motor yağının dengesini bozabilir ve performansını düşürebilir. Motorunuz zaten ihtiyaç duyduğu katkıları yağın içinde alıyorsa dışarıdan eklenen maddeler bu dengeyi bozabilir. Birisi size şunu ekle her şeyi düzeltir dediğinde temkinli olun. Her motorun ihtiyacı farklıdır. En doğru yaklaşım üreticinin önerilerine sadık kalmak ve her katkı maddesinin aynı işe yarayacağı efsanesine inanmamaktır. 7. Katkı maddeleri motor gücünü artırır mı? Bir diğer yaygın efsaneyi açıklığa kavuşturalım. Yağ katkı maddelerinin motor gücünü artırdığı veya yakıt verimliliğini doğrudan iyileştirdiği düşüncesi. Kulağa sihirli bir çözüm gibi geliyor. Bir şişe ekleyip motorunuzu aniden süper güçlü yapacakmış gibi. Ama gerçek böyle değil. Katkı maddeleri yağın performansını artırmak, aşınmayı azaltmak, tortu oluşumunu engellemek ve zorlu koşullarda yağın stabil kalmasını sağlamak için geliştirilmiştir. Bazıları yüksek kilometreli motorların contalarını korur, bazıları oksidasyona karşı koruma sağlar. Ancak hiçbir katkı maddesi motorun fiziksel gücünü ya da yakıt verimliliğini doğrudan değiştirmez.
Katkı maddeleri motorunuzun yağlama, soğutma ve temizleme işlevlerini destekler. Eğer motor performansınız düşükse sorun büyük ihtimalle mekaniktir ve bir katkı maddesi bunu düzeltmez. Sonuç olarak katkı maddeleri motor sağlığını destekler ama güç artırmaz. Paranızı boşa harcamayın, düzenli bakıma, doğru yağa ve iyi sürüş alışkanlıklarına odaklanın. 8. Motor yağının son kullanma tarihi yoktur. Çoğu kişi motor yağının şişede yıllarca beklese de kullanılabileceğini düşünür. Ancak gerçek şu ki motor yağının da bir raf ömrü vardır ve son kullanma tarihi geçmiş yağ motorunuza zarar verebilir. Sentetik ya da geleneksel olsun motor yağları katkı maddeleri içerir. Bu katkılar motora koruma sağlar, tortu oluşumunu önler ve zorlu koşullarda performansı artırır. Fakat şişe açılmamış olsa bile zamanla havaya, ışığa ve sıcaklık değişimlerine maruz kalması nedeniyle kimyasal yapısı bozulabilir. Eski yağ etkinliğini kaybeder, kötü yağlama yapar ve bu da motor içinde çamurlaşmaya, hatta hasara yol açabilir. Çoğu üretici yağın üretim tarihinden itibaren 5 yıl içinde kullanılmasını önerir. Etiketi kontrol etmek veya üreticinin tavsiyelerine uymak en doğrusu olacaktır. Yani motor yağı süt gibi bozulmaz ama sonsuza kadar da dayanmaz. Taze ve doğru saklanan yağ motorunuzun sağlıklı çalışması için şarttır. Bu efsaneye inanmayın. 9. Sentetik yağ sadece yüksek performanslı araçlar içindir. Bu yaygın bir yanılgıdır. Sentetik yağ sadece yüksek performanslı araçlar için değil, her araç için faydalıdır. Aşırı sıcaklıklara dayanıklıdır, tortu oluşumunu önler ve motoru daha iyi korur. SUV, kamyonet, günlük otomobil veya eski model fark etmeksizin sentetik yağ özellikle zorlu sürüş koşullarında motorun ömrünü uzatır. Birçok modern araç bu yağla çalışacak şekilde tasarlanmıştır çünkü aşınmayı azaltır ve yakıt ekonomisini artırır. Evet, maliyeti biraz daha fazla olabilir ama daha uzun ömürlü olması ve motoru daha iyi koruması sayesinde bu farkı fazlasıyla telafi eder. 10. Yüksek kilometreli araçların özel yağa ihtiyacı yoktur. Yağ yağdır demek kolay ama gerçek öyle değil. Kilometresi yüksek araçlarda özel formüle edilmiş yağlar kullanmak motor sağlığı açısından çok önemlidir. Bu yağlar zamanla yıpranan contaları korur, sızıntıları azaltır ve motorun verimli çalışmasını destekler. İçerdikleri katkı maddeleri tortuları temizler, aşınmayı önler ve yaşlanmış motor parçalarına ekstra koruma sağlar. Eğer aracınız 120 bin kilometrenin üzerindeyse yüksek kilometreli yağ geçmek motorunuzun ömrünü uzatabilir. Normal yağla devam etmek ise ileride pahalı sorunlara yol açabilir.
Bu yüzden bu efsaneye kanmayın. Motorunuzun ihtiyacını göz ardı etmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.